Kur'an ayı Ramazan, rahmet ayı Ramazan, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Kur'an ayı Ramazan, rahmet ayı Ramazan, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Aç kalarak, susuz kalarak, gece secdeye vararak, zengin yoksul demeden, rahmetini umarak. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan. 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 Şeytanları durduran, zincirlere vurduran, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Şeytanları durduran, zincirlere vurduran, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Aç kalarak, susuz kalarak, gece secdeye vararak, zengin yoksul demeden, rahmetini umarak. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten. Reyyan cennette bir kapının adıdır ve oradan yalnız oruçlular gelir ve geçer buyuruyor Allah Resulü.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili öğretmenlerimiz, değerli öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz, Ramazan ayı diye başlamış olduğumuz güzel ezgimizle, Ramazan ayı diye başlamış olduğumuz güzel ezgiyle sizleri baş başa bıraktıktan sonra selamımızı, rahmetimizi bizleri izleyen, şu an bizleri evlerine misafir eden tüm öğrencilerimize iletiyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli arkadaşlarımız, değerli öğrencilerimiz, bugün farklı bir formatta yayınımız olacak. Normalde Instagram'dan başlamış olduğumuz yayınımız daha sonra YouTube'a taşıdık. YouTube'dan yayınlarımızı yapmaya devam ettik. Şimdi de bu YouTube kanalımıza farklı hocalarımızı canlı olarak alarak hem sizlerle hasbihal edeceğiz, hem söylemek istediklerimizi ileteceğiz, hem de sizlerden gelen yorumları okuyacağız, okumaya çalışacağız. Bu şekilde vaktimizi değerlendirmeye çalışacağız. Kıymetli arkadaşlarımız, öncelikle şunu söyleyelim. Şu anımız, günlerimiz, dakikalarımız o kadar güzel, o kadar mübarek ki emin olun boş söz söyleyip de vaktinizi almaktan dolayı üzgün oluruz. O yüzden hem bu yayın formatımızı denemek, işleyişimiz nasıl acaba yapabiliyor muyuz diye bu formatımızı denemek amaçlı bu yayını yapmak istedik. Aynı zamanda hem bu akşam ile yatsı namazındaki vaktimizi değerlendirmek maksadıyla yayınımızı yapıyoruz. Bizleri izleyen, telefonlarından, evlerinden, laptoplarından bizleri izleyen tüm öğrencilerimize teşekkürlerimizi buradan iletiyoruz.
Şimdi arkadaşlar öncelikle size şunları söyleyelim. Malumunuz Recep ayında başlamış olduğumuz hatmimiz var. Bugün 536. sayfaya kadar geldik. Biz inşallah Kadir Gecesi'nde bu yapılan hatmin duasını yine aynı buradan Yavuz hocamızın da iştirakiyle beraber duasıyla, sohbetiyle yayınımız olacak. Sizler okumuş olduğunuz hatimlerinizi bana gönderiyorsunuz. Bazı öğrencilerimiz diyorlar ki hocam bizim şeyimiz, hatmimiz tamamlandı, duası ne zaman yapacağız diye. Onlara teşekkür ediyorum. Bitirmeyen arkadaşlarımız var. Bitirmeyen arkadaşlarımız da Kadir Gecesi'ne kadar arkadaşlar bu şeyi hatimlerini inşallah bitirsinler. Duasını Allah'ın izniyle okulca, topluca yapacağız. Aynı zamanda bazı velilerimizden şöyle bir istekte bulunuldu. Hocam biz sınıfça bir hatmimiz olsun. Yine hani hatırlıyorsanız Berat Kandili'nde yapmış olduğumuz gibi bir hatmi yapalım. Zaten evlerimizde vaktimiz bol. Bu vaktimizi güzel değerlendiririz. Hem bu işi okulca, arkadaşlarca, velilerce yaptığımız zaman hem şekli oluyor. Bizleri de, komşularımızı da, öğrencilerimizi de bu yöndeki bir vesileyle daha fazla Kur'an ile iştigal etme zamanımız oluyor diye böyle bir talepte bulunuldu. İnşallah yarından itibaren her sınıfımızın yine bir hatmi olacak. Onu dağıtacağız. Bunlara iştirak ederseniz seviniriz kıymetli arkadaşlarımız. Biz yine başka bir konumuzda hatmimizi söyledikten sonra arkadaşlar bize ezber gönderen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Haftalık olarak pazartesi günü 5. sınıflardan, salı günü de 6. sınıflardan ezber alıyoruz. Bize WhatsApp'tan ezberlerini gönderiyorlar. Gönderen arkadaşlarımıza, göndermeyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Buradan özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bazen vaktinde gönderilmediğinden dolayı biz bunu göremiyoruz. Daha sonra hocam işte bizi listede yoktu, işte öğretmenimizin atmış olduğu listede ismimiz yoktu diye söylüyorsunuz. Arkadaşlar hiçbir sorun yok. Siz tekrardan bana isimlerinizi söyleyebilirsiniz. Ben onların hepsini listeye ekliyorum. Yalnız şöyle bir durum söz konusu oluyor. Çok fazla öğrenciler gönderdiği için elhamdülillah bazen göremiyor olabiliyoruz ya da görüyoruz, gözden kaçıyor. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntı yapmayın. İsminiz yoksa tekrardan bize dönüş yapabilirsiniz kıymetli arkadaşlarımız. Şimdi gençler malum Ramazan ayı içerisinde elhamdülillah teravihlerimiz, mukabelelerimiz, hayırlarımız, hasenatlarımız, yapmış olduğumuz tüm güzel iyiliklerimiz şu an 1'e 1000, 1'e 700 bine kadar çıkan bir gecedeyiz. Rabbimize şükürler olsun. Ama biz hem okulca, velice, öğrenci olarak bir şeyi özledik gençler. Bunu eminim sizler de özlemişsinizdir. Teravih namazlarını cemaatle kılmayı özlemişsinizdir camilerimizde. Teravih namazlarında getirilen tekbirleri özlemişsinizdir. Ve aynı şekilde teravih namazlarının bitimindeki o güzel coşkuyu eminim sizler de özlemişsinizdir. Bizler bu özlemimizi biraz olsun dinlendirmek amacıyla, dindirmek amacıyla şimdi bütün arkadaşlarımızla beraberce arkadaşlar bir tekbir getirelim. Arkasından da salavat getireceğiz. Lütfen bu tekbirlerimize ve salavatlarımıza şu an telefonlarımızın, laptoplarımızın başında kimler varsa hep beraberce iştirak edelim gençler. Şu mübarek vakitler hürmetinde Cenab-ı Hak inşallah kat ve kat bu sevaplarımızı ziyade ederek amel defterlerimize katar inşallah. Başlayalım inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Gençler, bu yayınımız bir hem deneme amaçlıydı hem de sizlerle hasbihalimizdi. İnşallah Kadir Gecesi'nde buluşmak üzere, Kadir Gecesi'nde muhakkak hem ailenizle, aile büyüklerinizle beraber hatim dualarımızı edeceğiz. Şimdilik sözümüzü ben burada bitiriyorum. Ömer Faruk hocamız bizlere, arkadaşlar bizlere Ramazan ayında özellikle yapmamız gereken bir sünneti anlatacak. Şimdi sözü sevgili hocamız Ömer Faruk hocamıza bırakıyoruz. Sevgili hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hocam buyurun.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Resul hocamız gereken şeyleri zaten hatırlattı. Biraz da biz üzerine ekleyelim inşallah. Ramazan ayında değerli ve güzel günler içerisinde bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Özellikle son 10 gün önemli bizim için, işin biraz daha zirvesi. Aslında Recep ayı başlangıcını yaptık. Şaban ayında biraz daha yükselttik. Ramazan ayı bunun zirvesi. Ve Ramazan ayında da son 10 günde sevgili arkadaşlar işin en zirve noktasını bulmamız gerekiyor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ramazan ayının son 10 gününde tek olan gecelerde Kadir Gecesi'ni arayın diyor. Kadir Gecesi nedir peki? 1000 aydan daha hayırlı olan bir gece. 1000 ay ne kadar bir süre yapıyor? 83 yıl 4 ay. Bu kadar yaşayacağımızın garantisi var mı? Yok. Ama bir gecede bu şekilde arkadaşlar ibadet ederek sevap kazanabilme imkanı var. Ve bu bize Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde bahsediliyor sevgili arkadaşlar. Bir de ek olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Ramazan ayının son 10 gününde bir ibadeti tavsiye ediyor sevgili arkadaşlar. Tavsiye etmiş olduğu ibadet sizlere hazırlamış olduğum Ramazan günlüğünde de yazıyordu. Dikkat ettiyseniz orada da görmüşsünüzdür. İtikaf ibadeti sevgili arkadaşlar. Peki bu itikaf ne demektir? İtikaf sevgili arkadaşlar, Ramazan'ın son 10 gününde Peygamberimiz dünyadan adeta kendini tecrit edip, kendini soyutlayıp, bir yere çekilip, Allah'ı anıp, sadece dünya kelamı konuşmadan sadece Allah-u Teala'yı zikrettiği bir ibadettir sevgili arkadaşlar bu. Hocam günümüzde camiler kapalı, mescitler kapalı. Biz camiye ya da mescitlere gidemiyoruz. Peygamberimiz bu ibadeti bir mescitte yapmış, bir camide yapmış. Ama biz şimdi nasıl yapacağız diyebilirsiniz. En azından sevgili arkadaşlar evimizde bir gün yapamıyorsak birkaç saat, birkaç dakika, artık zamanımız ne kadar müsaitse kendimiz kendimizi dinleyelim. Rabbimizle baş başa kalalım. Ya Rabbi ben senin rızan için itikaf ibadetine niyet ettim. Senin rızan için bunu yapmaya çalışıyorum elimdeki imkanlar nispetinde diyerek kendimizi biraz dünyadan, biraz dünyevi işlerden soyutlayarak dünya kelamı konuşmadan Rabbimizi arkadaşlar tesbih edersek bu günleri, Ramazan ayını bu anlamda verimli geçirmiş oluruz. Sözümüzün başında söylediğimiz gibi Ramazan ayı işin en zirve ayı sevgili arkadaşlar. Tıpkı bir aracın sıfırdan başlayıp daha sonradan en üst sınırla hızıra çıktığı gibi aynı bu ayın sonunda da bizler zirveye çıkarak bu ibadetlerimizi yaparak arkadaşlar sevaplarımızı kazanmamız gerekiyor. Ramazan ayı, Kur'an ayı, bizler de bunu düşünerek Recep ayından itibaren hatimler başladık. Yazdıklarınızı okuyorum tek tek. Güzel, zaman zaman canlı derslerde de konuşuyoruz. Kur'an-ı Kerim'le hemhal oluyorsunuz, iç içe oluyorsunuz. Güzel bir davranış. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar bir hayat kitabı olduğunu unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'i sadece Ramazan ayında değil, Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın her anında okumaya ve onu tefekkür etmeye, ayetlerini düşünmeye çalışalım. Kur'an-ı Kerim tıpkı arkamdaki kitaplar gibi bir rafa konulmak için değil ya da bir yere götürülüp asılmak için değil, hayatta yaşanmak için indirilmiştir sevgili arkadaşlar. Bu hususu da göz ardı etmemeye çalışalım ve Ramazan'ın son 10 gününde tek gecelerde arkadaşlar nedir bunlar? 21, 23, 25, 27 ve 29. gecelerinde Kadir Gecesi olabileceği bilinciyle hareket edelim ve buna uygun ibadetlerimizi yapalım. Evimizde imkanlarımız ölçüsünde yatsı namazını cemaatle, sabah namazında cemaatle kılarsak Peygamberimizin bize tavsiye ettiği şekliyle arkadaşlar diyor ki Peygamberimiz bir kul yatsı namazını cemaatle kılar, sabah namazını da cemaatle kılarsa geceni ibadetle geçirmiş gibi sevap alır. Bu söylediklerimiz her birisi Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin hadislerinde bahsedilen hususlar. Ben bunları sevgili arkadaşlar sizlere aktarmaya ve hatırlatmaya çalıştım. Şimdi sözü Furkan hocamıza bırakıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Evet Furkan Hocam, söz sizde.
Hayırlı akşamlar herkese. Selamünaleyküm öncelikle. Burada tüm öğrencilerimizi ve velilerimize selamlar gönderiyorum. Ben genel olarak çocuklarımız evde neler yapabilir, işte derslerimizi nasıl takip edebilir, nelerden yararlanabilir, bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Biraz bilgilendirmek istiyorum. Genel olarak zaten birçok sınıfımızda bunlar yapılıyor ama belki daha düzenli olmaları hakkında veya işte daha bunları uygulamalar hakkında öğretmenlerinden duymaları onlar için faydalı olabilir.
Çocuklar nelerden yararlanabilir bu süreçte? Bizim ilk başta bir kere devletimizin de kanalı olan EBA, kanal televizyon olan EBA TV'miz var. Ama daha öncelikli olarak EBA internet sitesi, ebago.tr internet sitesinden her gün girebiliyorlar. Devletin burada tanımladığı belli saatler var. Bu saatler aralığında buradan girip öğretmenlerimizin, yani hemen hemen aleykümselam tek tek selam verirsek çok hızlı sürer çocuklar. Ben hepinizin selamını aldım bir seferde, öyle kabul edelim. ebago.tr üzerinden günlük belki yarımşar saat girebilirler. İki seans halinde zaten. Yani bir sabah bir de akşamüstü ikisine yarımşar saat girebilirler. Veya işte sabah geç kalkıyoruz hocam, uyku düzenimiz değişik. Akşamüstü olana bir saat günde ayırırlarsa zaten günlük hemen hemen gönderilen çalışmaları takip ederler. Oradan birçok öğretmenimiz de hemen hemen bütün öğretmenimiz oradan çalışma yolluyor. Bunları düzgün bir şekilde takip etmeliler ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Oradan da birçok öğrencimizle iletişim halindeyiz. Oradan yazabiliyorlar, konuşuyoruz. Bilgi paylaşımında bulunuyor bazı öğrencilerimiz. Aktif bir şekilde kullanılıyor. Yani bu basit, hemen hemen yani belki olmayan vardır ama herkesin evinde bir tane bir akıllı telefon vardır. Bu akıllı telefonu çocuğumuza bir yarım saat en azından verebiliriz. Bunu mutlaka kullansınlar. EBA TV var. EBA TV'deki yayınlarla ilgili olumlu olumsuz yorumlar gelebilir. Evet, belki bazı dersler çocukların daha önceden öğrendiği dersler olabilir veya anlamakta zorluk yaşayabiliyor olabilirler. Ama burada düşünceleri şu olmalı: Ben bu yayından ne öğrenebilirim? Yani otursunlar, zaten 15-20 dakika, 10 dakika, 12 dakika sürüyor bazı dersler. Burada ben ne öğrenebilirim? Veya biliyorsam tekrar edeyim. Tekrar ettiğim zaman da bilgim daha kalıcı olacaktır. Yani ben EBA TV'yi mümkün olduğu kadar izlemelerini öneririm. İlla izleyecekler diye bir şey yok ama herkesin evinde yine televizyon imkanı olduğu için bu da daha kullanılabilir ve herkese ulaşabilir bir kanal. Onun dışında internet üzerinden bizler çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan yararlanabilirler. YouTube kanalımız var. Şu an yayını izlediğiniz kanal. Burada belli aralıklarla videolar paylaşıyoruz. Burada çocuklar internet, tabii internet olması gerekiyor. İnternet imkanlarımız olduğu sürece bunlardan yararlanabiliriz. Online dersler yapmaya çalışıyoruz. İşte EBA canlı ders üzerinden yapmaya çalışıyoruz ama sorunlar var. Orayı pek tercih etmiyoruz. Alternatif kanallar üzerinden dersler yapmaya çalışan öğretmenlerimiz var. Yani imkanlar doğrultusunda bu canlı derse katıldığında etkileşim açısından veya çocukları görme açısından, yani bir gördüğümüzde bile biz onları ya da onlar bizi, onlar arkadaşlarını gördüğünde bile onlar için bir motivasyon kaynağı oluyor. Çünkü çocuk motive olmazsa, öğrenci motive olmazsa bunları yapmak istemeyecektir.
İşte online denemedir, testtir, bu şeyleri atıyoruz. Yine imkanlar dahilinde bunlar takip edilebilir. Özellikle benim istirhamım bu atılan denemelerde veya bu atılan testlerde yapılan yanlışlara bakılması. Şöyle bir şey var, kullandığımız internet sitesi üzerinde hangi sorunun yanlış yapıldığını göstermiyor. Hani belki bunları düşünenler olabilir. Çocuklar bitirdikten sonra testlerin cevaplarını bir kağıda yazabilirler. Çok zor bir şey değil. Önlerine bir kağıt alırlar. Mesela 10 soru. İşte 10 soru 1A yaptım, 2B yaptım, 3C yaptım gibisinden. Biz cevap anahtarını yayınladığımızda buradan bakar. Ha, evet tamam, benim 7. sorum yanlışmış. Ben 7. soruda ne varmış bakayım diye kontrol edebilirler. Buna da böyle bir çözüm bulabiliriz. Yani düzenli olmak. Burada önemli nokta düzenli. Düzenli olmak kilit. Yani bu süreç evet zor. Evde çocuklar sıkılıyorlar. Başka şeyler yapmak istiyorlar. Biz de sıkılıyoruz bazen. Biz de başka şeyler yapmak istiyoruz. Ama burada yani velilerle de görüştüğümüz zaman ya bir program dahilinde eğer çocuk kendini kontrol edemiyorsa bir program oluşturulabilir. İşte şu saatlerde EBA'ya gireceğim, şu saatlerde EBA TV izleyeceğim, işte şu saatlerde Kur'an'ımı okuyacağım. Çünkü bu yapılmazsa, düzenli olmazsa veya saat belirtmesek bile düzenli olmazsa bu sefer öğrenci ondan kaytarmaya çalışacak. Mesela rutin olabilir. Bazı öğrencilerimiz artık rutin hale getirmiş. İlla o saatte yapmıyor ama günün başka bir saatinde yapabiliyor. Basit bir örnek vereyim. Mesela Kur'an okuyoruz. Yanılmıyorsam Resul Hocam, günde 10 sayfa Kur'an okumaları gerekiyor. Bir öğrenci ortalama 5 dakikada bir Kur'an okuyorsa günlük işte 50 dakika. 50 dakika ayırması gerekiyor. Eğer bugün okumazsa yarın ne olacak? 100 dakika olacak. Üçüncü gün 150 dakika olacak ve 150 dakikayı o 50 dakika okumadığında 150 dakika okumak çok daha zor olacak ve onu toparlaması, geri kalması vardır mutlaka aralarında geri kalanlar. Bu şekilde ne yapabilirler? Mesela farklı fikirler geliyor öğrencilerimizden. Bir tane öğrencim dedi ki, hocam ben dedi 5 vakit namaz kılıyorum. İsa bu arada benim 5 sınıfındaki İsa. Hocam ben 5 vakit namaz kılıyorum. Her vakit namazdan sonra okuyorum. Mesela ikişer sayfa okusa ne olacak? Zaten 10 sayfa okumuş oluyor ve bitiriyor. Mesela bu bir düzendir veya günde 2'ye bölebilir, 3'e bölebilir. Tek seferde okumakta zorlanan öğrencilerimiz bu şekilde yaparlarsa yani düzenli olabilir. Kitap okusunlar mümkün olduğu kadar evlerimizde olduğu kitapları da 15 dakika olur, yarım saat olur. Hani o çok önemli değil ama alışkanlık kazanmaları açısından, vakitlerini değerlendirmek açısından bunları yapmalarını ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunları <clears throat> mümkün olduğu kadar uygulasınlar. Hocam hep mi bunları yapacağız? Hayır, bunların dışında ne bileyim oyunlarda oynayabilirsiniz. Evde ailemizle, özellikle kardeşlerimizle vakit geçirelim. Bu sürecin zaten bize en büyük faydalarından biri ne oldu? Ailemizle, işte kardeşlerimizle daha çok vakit geçirmek.
Bunu değerlendirme fırsatımız oldu. Velilerle konuşuyoruz. Hocam kardeşiyle bu kadar vakit geçirmezdi. Şimdi oyun oynuyorlar. Şimdi soranlar olacak. Hocam benim kardeşim yok. Yani illa kardeşi olması gerekmiyor. Annemiz var, babamız var. İnşallah hepimiz sağdır. Sağ olmayanların başı sağ olsun. Onu da belirteyim. Onlarla vakit geçirebiliriz. Yani vaktimizi bu şekilde değerlendirebiliriz. Oyunlar tabii ki oyunlarda oynayın ama bunu şu şekilde olmasın. Çünkü oyun dediğimiz şey belli bir süre sonra bağımlılık yapıyor. Mesela ben takip ediyorum. Yayının başından beri bir tane öğrencimiz bana şu oyunda bu çıktı diyor. Yani bizim buradaki toplanma amacımız oyun konuşmak değil. Yani ısrarla işte diğer arkadaşlarına işte şu bana bu çıktı ne diyorsun? İşte şöyle mi böyle mi gibisinden hala da hani yazıyor. Yani evet oyun oynayacağız ama hayatımız oyun olmayacak. Bunu da kesinlikle öğrencilerin duymasını ve öğrenciler duymuyorsa velilerin iletmesini istiyorum. Ama belli aralıklarla tabii ki oynayabilirler. Görevlerini yaptığında bir ödül olarak da olumlu pekiştirici olarak da verebiliriz. Yani ben genel olarak tavsiye ederim. Bunlardan son olarak da önümüzde bir Kadir Gecesi geliyor. Şimdiden hepimizin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Anneme de söyledim, dedim ben akşam konuşacağım. Annem dedi ki bütün çocuklara, velilere selam söyle. Zamanlarını iyi değerlendirsinler, ibadetle değerlendirsinler. Özellikle Kadir Gecesi namazların, dualarını eksik etmesinler diyor. Ben teşekkür ediyorum hepinize. Tekrar Resul Hocama dönelim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Furkan Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık güzel tavsiyelerimiz için. İngilizce hocamız, İngilizceyi sevdiren hocamız Furkan hocamıza teşekkür ediyoruz. Sevgili hocam görüşmek üzere inşallah.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun. Hürmetler. Arkadaşlar geceniz mübarek olsun. Vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Buradan yorum yazan tüm öğrencilerimize, izleyen velisiyle beraber bizlere vakit ayıran tüm öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Küçüklerimizin yanaklarından öpüyoruz. Sevgili Ömer Faruk hocama da çok teşekkür ediyorum. Bu ekipmanı sağladığı için. Bu bizim yeni bir formatta arkadaşlar. İlk defa bugün deneme maksatlı bu yayını yapıyoruz. İnşallah Kadir Gecesi'nde daha geniş katılımlı güzel bir geceyi idrak ederiz. Duamızla, sohbetimizle beraber. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bizlere dualarınızda yer ayırın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ebeden daima.